Bekliyor.
Tatlı olan varsa çık.
Alt tapta kalmayın.
Ha, asansörler.
Oğlum tekim lan burada.
Ben neredeyim lan?
Şu kırmızılı tek zaten.
Ananı senin, aman aman aman.
Ha yo değilmiş. Kırmızı benim zaten.
İmdat. İnternetim kasıyor.
Gemilerde talim var bahriyeli yarim var.
Lan bana niye vuruyorsun?
O da gitti.
Ay ay ay. Bırak bırak.
Anaya.
Bırak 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 bırak. Ama çok küçük yer.
Lan bırak.
Biz birbirimizi de tutuyoruz.
Attım onu. Çok iyi atladı la.
At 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 at. At gülüm, at gülüm onu da. Helal. Şu iki. Ne oluyor oğlum?
Helal dedim, ben attınız am.
Nasıl?
Renk körü bu ya, renk körü am.
Lord. Hayır oğlum ben seni falan atmadım ya. Tek kaldım ben burada. Anneciğim.
Benim lan benim, atma beni. Rengim değişmiş.
Pardon. At at at.
Arkadan birinin sesi geliyor. Ben attım ama kendim de düştüm. Oo, birinden ses geliyor.
Ah sikeyim ya.
Kafa nasıl atılıyordu?
Tamam çok iyiymiş lan. <laughs> Tamam çok iyi bu, çok iyi abla. Sarı takım da var.
Oğlum benim rengim ayrılmış ya.
Sarı takım.
Sokacağım.
Nasıl sarı?
Benim rengim ayrılmış.
Aa.
<laughs> Tek tek başına.
<laughs>
Ama beni
Kendine ait bir ordusun.
Yo.
bana en son gelin.
Tekten
<laughs>
Tek
gelmişsin amına koyayım.
Bana en son gelin.
tek tek.
Bırakın beni.
Ay ay.
Evet çok iyisin abla.
Kamos arada kaynadın gibi.
Şunu at, şunu at, şunu at. Dışarıda olan var bak, ona bir at. Heh. Ay ay ay.
Tutun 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 tutun.
Bırak abla, bırakma abla, bırak.
Cu'ya getirdi beni. Hadi benim takım. Hadi aslan. <laughs> Nasıl?
Oğlum bu sarı kim la? Lado.
Sarıla da tek. Dünya tek misin? Yok, Kamos da var. Hadi.
Yo, Kamos var.
Kamos çıkabilirse var.
Kamos götünü yırtıyor çıkmak için.
Kanka dur dur.
Lan Kamos!
Halledeceğim. Tut kanka onu. Heh. Tamam. Allah'a emanetsin kardeşim.
Tutun.
Aman koyayım. Şansınız ki.
<laughs>
Ben
Bırak bırak bırak, yukarı çık bırak.
aşağı çekiyor şu an.
Kardeşim sarı takım lütfen <laughs> destek olmazsak.
Ya ben mavi takımım.
Pardon kanka.
İşte.
Sarı kırmızılara saldır.
Hadi vur.
Bunlar erkekliğiniz yok mu lan? İki kişisiniz, gelsenize bak.
Gitti oğlum herkes. Sen tek kaldın.
<laughs> Kafası duruşa bak.
Kardeş, Allah'ını seviyorsan git ya.
Çıkmaz. <laughs>
Ha, orada kal bırak atlasınlar.
Ölmedi mi la o?
Orada kal bırak atlasınlar.
Öldüm.
Heh.
Nice.
Agacım.
Red güçlü ya.
Red güçlü mü? Ulan bir bir.
<laughs>
Maymunlar birlikte güçlü bizim takım.
Doğru. Doğru bilgi.
Aga fokusu bak dikkatli yapın ha.
Koş.
Dur. Onu bırak. Onu bırak.
Lado sen bir dur amına koyayım ya.
Beni tut.
Bırak.
Sen geldi
Beni.
Bırak lan ablamı.
girdi amına koyayım araya.
Lan ben gittim, ben gittim.
Abla. Tut. Ah, siktir.
Boş ver, boş ver. Ben gittim, ben gittim.
Seni kurtaracağız diye biz gittik.
Hadi aslanlarım, yapabilirsiniz. Hadi. Fight dönüyor. Hadi Bünyo. Vur, vur oğlum.
Aga bu neymiş la?
Hı.
Birbirinizi dövmeyin oğlum.
Hadi git. Hadi git.
Birbirinizi dövmeyin.
Ah!
Hadi Kamos.
Oo.
Oha. Evet.
Hı.
Kardeş bak ben bu dünyanın insanı değilim bak.
Hı.
Çık çık. Oh.
Hadi çık.
Helal olsun sana.
Hadi Allah'a emanetsiniz.
Aslanlarım benim. Koçlarım. Ardacığım görüşürüz.
Kırmızı takım <laughs> yıldızı yıl.
<laughs>
Easy. Abla bu güzelmiş takımlı bu arada, bunu arttırsın.
Bak şu an 4'e 4 gözüküyor. Sen ne de mavi misin?
Tamam.
Baş.
Şeyini arttırsana bunun. Yani 2'de bitmesin. 4 falan yap çünkü tek kişi değiliz ya.
Ha.
Bir kişi düştü.
Hızlı biter bu ya.
Aynen. 4 5 yap 5. 5 yıldız yap.
Oha kanka. 4 iyi.
Abla zaten hızlı bitiyor. Takımlı takımlı gidiyoruz.
Bir kişi eksik mi?
Dado bir şey deniyor şu an.
Bir kişi eksik şu an. Kim gitti?
Yo
Sizden
Ama
Abi
mavide bir kişi eksik.
bir kişi yok.
güçlüsler 4 kişi olsun.
bizden bir kişi gitti.
Sürekli renginizi bir değiştirmeyin. Durun bir. Yiğit yok. Davet atsana diyor.
Davetsiz de katılabiliyorsun bu arada.
Yıldızım. Sağ tıklayıp oyununa katıl diye.
Tamam, start diyorum.
Tamam, şu an oldu.
Kaç yaptın?
4'e 4, 5, 5.
Yıldızı?
Bak Wins var ya o.
5 tamam. Tamam çok iyi yapmış. Tamam. Hadi bakalım. Koçlarım. Ablam ilk düşmemeye çalış.
Hadi.
En köşeye geç pus.
Kardeşim sen rahat ol ya.
Gerekiyorsa.
Sen rahat ol.
Ben rahatım da sen rahat ol diye diyorum.
Ben döveceğim, siz de atacaksınız. Tamam mı? Taktik bu.
Aynen öyle.
Ben vuruyorum kafayı, siz atıyorsunuz.
Alon her zamanki gibi kardeşim.
Sen rahat ol.
Tamam.
Aga kim o?
Dur dur dur, giriyoruz hemen. Hemen başlattım bir daha.
Coburdayan kim?
Ben çıkmışım lan.
Biri düştü. Hadi hemen kardeşim.
Gir hemen.
Hemen. Aga Lado Morty olmuş. Ben şimdi Morty'yi nasıl atayım abla?
Atarsın bir şey.
Nasıl atayım şimdi ben Morty'mi, canımı, ciğerimi?
Lado Morty değil bu arada.
Morty mi? Evet, Morty. Morty'yim ben bu arada.
Bende değil.
Ben düştüm.
Morty bende.
Ya sen
Herkes de farklı gözüküyor.
dik işte. Beyaz saçlı Morty.
Hayır, Ladrogos.
Abi bak Morty.
Nasıl Morty lan o?
Senin pijaması.
Benim karakter Rick.
Mortingenstraße.
Benim karakter Rick. Sarı tişörtlü Morty.
Hani film var.
Ha, öyle mi?
Rick and Morty var ya, onun Morty'si.
Rick and Monty.
Evet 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 evet.
Aga genel kültür 0
Jeton Gareli, Jeton Gareli.
Ben sadece
Kimi bekliyoruz?
0.5 genel kültür.
düşen arkadaşı bekliyorum.
Sen arkadaş, ben de sana düşeyim mi?
Kim düştü?
Düş düştü bir dakika nasıl? Giremedim ki. Ben düştüm de.
Tamam, attım sana davet.
Bir davet alabileceğim mi? Tamam.
Attım.
Oyuna katıl direkt yapabilirsiniz.
Hadi. Kaldır elleri.
Alt taba atmayın.
Atman kuzum. Asansör bölümü vermesin aga ya.
Evet ya.
Heh.
Tamam.
Olur. Yenur.
Arkadaşlar bir dakika biz konuşalım mı beraber, hep beraber?
Tamam, hep birlikte bir konuşalım.
Durun.
Bir
Yatın şuraya.
Konuşalım.
konuşalım gelin.
Yatın şuraya. Bak oğlum, atlasana beni.
Benim tipim mi değişti? O kadar kalabalık ki görmüyorum.
Çok iyi. Onu al kanka.
Gel buraya şimdi. Gel buraya. Ya sen kimsin? Gel buraya. Gel.
Beni
Chat'teki linke de bir tıklayın.
Gel.
beni bırak, beni bırak. Biz aynı takımdayız.
Şu kırmızıları bir şey, mavileri bir alın abi.
Kırmızını tutuyor.
Lado'yu. Lan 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 lan, beni götürüyor, beni götürüyor.
Kim götürüyor seni ablam? Seni kim götürebilir?
Aa, bak Lado sıkıştırıyor beni. Benim Lado sıkıştırıyor.
Aga değdim sen de düştün ya.
Amına koyayım. Ben de düştüm ya sorma.
Oğlum nasıl düşüyorsun?
Bırak beni, beni bırak.
Heh.
Kaldır teyzemi. Helal.
Canım benim. Tamam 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 gülüm. Tamam. Ya bak şimdi. Ya beni attı kanka.
Abla. Gitme ablam gitme gitmelere doyamadım biz. Bu arada
Hadi.
Sen kimsin sen? Sen çık dışarı çık.
Bağırma lan manyak. Hadi yapabiliriz. Hadi ekip. Hadi Luka. Hadi gülüm. Alacaksın atacaksın. Alacaksın atacaksın.
Ben maviyim abla, mavi.
Nasıl mavisin?
abla sen daha ekibini bilmiyorsun.
Ben kendi ekibimi göremiyorum ki.
Q'ya bas Q'ya. Q'ya bas Q'ya.
Ben bu tek kaldım. Tamam atla kendin, atla kendin.
Kadının götünü kesiyoruz. Kamus.
Atla kendin, atla kendin.
Ha, dipe vur, dipe vur, dipe vur, dipe vur, dipe vur.
Ladon'un götü zaten.
Bak dip çıktı.
Abla çocuk kaça kaç atsın ya gözünü seveyim. Of.
Bak.
Kötü oldu ama olsun.
Neyse olsun, ilk elin günü almaz.
Zaten geri dönüşlerin adamıyız biz.
Aynen öyle.
Biz kötüyüz aynı.
O 100 pinge.
Hadi bakalım inşallah güzel bir yer. Abi 4'e 4 ayırmazsın ya.
Burada kendinizi atın yere.
Hoca ya.
Atın yere kendinizi.
Atmayın atmayın, bir sakin olun. Ya vurmasın birbirine, dur.
Vurma. Ah anne.
Aga ne yapıyorsun sen?
Tamam.
Aga nasıl eğiliyoruz ya?
Oğlum. Bağrı yanık inek gibi amına koyayım ne dolaştın la?
Kamosum ne yapıyorsun Kamosum?
Ben de dağıtıyorum bunları.
Sen nasıl düşmedin?
Kamosum.
Hop.
<laughs> Ru'ya gitti biri.
Ah!
Kanka. Atlıyoruz biz.
Kamos oyalı onları.
Hop bitti bitti. Kazandık. Lan tek kişi aralarına girip dağıttım.
Nice.
Neredesiniz?
La la.
Neredesiniz? Ben varım.
Bayılmışım ya.
Adam uyuyarak kazandı la.
Oğlum ekip dediğim böyle olur. Hemen hemen
Ekip ruhu.
ekip.
Kanka mantığı anlamadı herhalde bizim.
Ay ay kend yo. Şunu al, şunu.
Bünyamin sendeyim. Seni tutuyorum ben. Ama beraber gidiyoruz. Hadi
Hep birlikte
Hep beraber
bakalım.
gidiyoruz.
kırmızıların hepsi gitti.
<laughs> Hepimiz ayaktayız.
<laughs> Kırmızı takıma bastım gitti.
Aga Yiğit gözünü seveyim. Kırmızılara vurma. Kırmızılara tutma.
Aa.
Lan burada hallederiz, burada hallederiz.
Ha. Herkes bir adam alsın abi. Herkes bir adam alsın. Bak iki kişi bana geliyor.
Bak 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 bak.
İki kişi bana geliyor hemen.
Bırak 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 kadını.
Tamam.
Abla şunu ayıramıyorum ki senden. Sülük gibi yapışmış.
Hayır.
Amına.
Oha baba nasıl bayıltıyorlar beni.
Vurma vurma, bu kim bu kim bu?
Bak.
Hop. Lado gitti okey.
Fazla gaza geldim.
Lado gitti herhalde.
Kanka.
Seni ayırdım. Yiğit.
Oha. Beni şundan bir kurtarın.
Kardeş.
İnternetini sikeceğim şimdi.
Beni bir bırakın.
Gitti mi? Hep birlikte gittik.
Kamos. 2-2'siniz.
Hadi.
Aga bana bu.
Kamosum.
Aga ben yaşıyorum.
Kamosum.
Aga bana vurma gözünü seveyim Yiğit
Vur ona.
Tut onu.
ya.
Lan oğlum ben niye şey yapıyorum?
Kanka bana attın kafayı.
Tutun, atlayın atlayın, birlikte atlayın, kazandınız zaten.
Hadi. Hadi. Hadi Difir'i atın bak. Çok fena o.
Ben nerelere geldim böyle gel.
Luka sen dur orada. Luka dur orada.
Lucas'ın lan sen bizden değilsin.
Oğlum
Ay ben niye
Helal.
ne oldu lan?
öyle görüyorum?
Helal. Helal amına. Bir şey söyleyeceğim.
Helal.
Ya Luka'nın tipi kırmızı ya, bana bizdenmiş gibi geliyor ya. Şaşırtıyor bu çocuk beni.
Ten rengi, ten rengi.
Kostümü şey ya.
Kamos'a niye vuruyorsun oğlum? Sen bizdensin ya. Niye vuruyor?
Kimin?
Yanlışlıkla vurdu herhalde de.
Arkadaşlar ben kamusu alıyorum gidiyorum.
Bak şu maviliği hemen atın. Bak. Bana vurdu. Şunu bir at. Heh, at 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 onu, at onu, at onu.
TZ hiç yakışmıyor ha.
At şunu maviyi, şu maviyi bir at.
Abi iki kişi attım ben. Ne olur.
Şu maviyi bir at. Aldım mavisi.
La oğlum yardım edin lan.
Oğlum şunu bir atla. At şunu. At artık. At.
Bir bırak bana ne vuruyorsun am.
<laughs> Tamam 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 tamam
Ya.
Tek kaldım.
tamam. Biz bize kaldık. Biz bize kaldık. Yo bak gene.
Tamam atıyorum o zaman. Atlıyorum o zaman ben.
Şu Luka'yı atın ya. Bu Luka hep beni şaşırtıyor ya.
Tamam.
Aşağıdan at, aşağıdan at Luka'yı.
Dur dur alıyorum alıyorum.
Aa sıkıştım. <laughs> Sıkıştım.
I'm stuck man.
Bizim takımın bizden başka düşmanı yok bu arada.
Ha.
Bizim takımı biz bitiriyoruz.
Yok yok.
<laughs>
Yani bizim takımda kazanabilmek için ekstra iki kişi atman lazım. Öyle bir takım olmuşuz.
Rafu gelir bana vurur.
Hemen yukarı bizim takım. <laughs> Bizim takım yukarı. Koş koş koş, bakma bakma bakma, sırayla çıkın sırayla.
Hadi Yiğit, hadi Yiğit.
Çık artık çık.
Abla çıkabilsek çıkacağız.
Kankam.
Tamam.
Ha.
Kanka sen git, sen git. Şu maviliği ben alacağım senden. Ya da ben... Abla ne yapıyorsun?
Ay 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 ay.
Gözünü seveyim ya.
<laughs> Sana vurmak istemedim.
Aa.
Az.
Tut beni amına vurdu.
Ya oğlum ben nasıl öldüm ya?
Luka alırsın
At at.
At onu, at at at.
alırsın.
At.
Oh be.
Aa. <laughs>
İki kişi düşürdüm. 2-2.
Kanka diyorum ya bizim takım bana vurdu lan, beni düşürüyordu la. Bana kafa attı oğlum çıkarken. Aga bu takımları karalım ya.
Allah'ım yani.
<laughs> Gerçekten karalım.
Kardeşim bilerek olmuyor ki.
Aha biri gitti.
Ya amın
Sen gel kardeşim.
Bak bak maymunlara bir bak ya.
Tamam.
Nasıl tepeye çıkıyorlar?
Yanlış bıraktım.
Amına koyayım saplandı.
Ne tuşla karakter?
Ben şu aşağıdayım.
Oğlum tuttuğum bir şey de düşmesin ya.
Bünyo düşme sakın. Bünyo düşme. <laughs> Bünyo. Lan ben düştüm mü?
Onu al at. Al at onu. Kamikaze yap.
Allah belanı vermesin. Düştüm la.
Düştü kendi.
Aha düştü.
Amına koyayım bak.
kelepçe falan.
Aa!
Tutmuyor ki amına koyduğumun yerlerini.
Hadi hadi hadi.
Hadi.
Düşme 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 takım.
Hadi. Hadi bizim takım hadi.
Fener Beşiktaş başına döndü.
Yiğit hadi Yiğit. Sen de bizdensin Yiğit. Vurmayın birbirinize. Hemen karşı takıma. Yürü.
Koş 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 koş.
Saldır. Bak çok yakın olunca biz birbirimize de mecbur vuruyoruz. Şunları bir tutun atın. Ananı sikeyim senin. Tövbe estağfurullah. Bak ana bacı yaptırdım. Hadi Bünyo. Hadi Bünyo.
Hadi güle güle.
Ağzını sikeyim beraber kalın.
Al.
Neyse en azından size vermedik. Öyle düşün.
Doğru. Bak üstümüze iddia oynamış Zeynep. Hadi basın.
Ben Rick'i aldım gidiyorum.
Alabildin mi peki?
Oluyor.
Ricky? Küçük Ricky aldın gibi geldi.
Yoksun ama Rick.
Kanka beni başkası düşürdü, ne yapayım?
Ben anlamam. Ben destek oldum ona.
Hadi Yiğit kanada tutun tutun. Hayata tutun. Gözünü seveyim tutun. Ne olur tutun ne olur.
Buraya git. Ya git be kardeşim. Git amına koyayım ya. Bak Allah'ın belası.
Aha bok gibi düşecek.
Ya gidiyorum gidiyorum.
Tutun. Aga şu an sayısal olarak üstünlük bizde ama hiç öyle hissettirmiyor.
Helal. Helal, çok iyi tutundu.
Oğlum kaç kişiyiz?
Tut elimden diyorum.
Gel.
Tut elimden.
Gel.
Niye tutmuyorsun?
Biri alsın şunu atsın aga.
Şu bir kişi kaldılar.
İki kişi değil, tek kişi kaldılar şu an. Tutun atın ya.
Hadi tut at. Tut at. Birlikte düşün. Birlikte düşün. Düşür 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 düşür.
Tamam, bizde oyun. Okey.
Nice.
Çok iyi. Çok iyi. Aga biri Q, takip de yapsın kaç kişi kaldıklarını da.
İşte bu.
Ona göre intihar yapalım. Hadi bakalım.
Hadi.
Takım go go go.
Alan alır. Haydi.
Oğlum bize göre bir şey ver.
Bu iş bizde.
Bize göre bir şey ver.
Hiç birbirinize
Aa.
Okey.
çarpmayın. Birbirinize çarpmayın. Sakin. Sakin.
Aha, Cu'ya gittik.
Bırak beni bırak.
Aha, gitti bizden biri. Koş. Koş. Gel. Gel. Allah.
Ben aşağı gittim.
Ben bir kişiyi alıp götürebilirsem.
Daha bir kişi kaldı. Hadi.
Ay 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 bir kişi kaldı.
Evet, bir kişi.
Ağzından vurdu. Ağzından vurdu.
Ağzına sıçtım.
Tutun şunu tutun.
Beni bırak. Beni bırak.
Ben şu ikisini de alıp götürüyorum.
At aşağı. At.
At abla, at abla. Al götür.
Tamam, al götür.
Çok iyisin. Çok iyisin abla.
Sıkıştı bu buraya. Hadi hadi. Ah be, alamadım
Heh.
Amına koyayım, ikimiz de gittik.
alamadım alamadım.
Helal. Helal be.
Ben de alamadım valla.
Elimize sağlık.
Evet.
Evet, yeterli.
Götümüze sağlık hepimizin.
Kafiydi.
Kafi kafi.
Ya peki.
Çok iyiydi.
Bir göt dağıttık hadi.
Elinize sağlık.